Yani biz e, mahsullarda zarar ediyoruz. Bir şeyler konuşmayacağız. İsmim Ahmet Yılmaz. İzmir Ödemiş ilçesi Kaymakçı Mahallesi'nde hayvan, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Ee, gelir kaynağımız patates, domates, soğan, salatalık olduğu halde e, ektiğimiz ürünlerden, mahsullerden para kazanamıyoruz. bir liraya tarlada verdiğimiz ürünü biz üretici olarak memnun değiliz. Zaten maliyetini kazandığımız ürünü tüketici de sekiz liraya aldığı için tüketici de çok büyük mağdur. Aradaki aracıların bu ya da bu işlerin düzeltilmesini talep ediyoruz bir üretici olarak. Ee, bugünlerde patates, soğan ve domates üreticilerinin mağdur olduğunu, e, fiyatları çok düşük olduğu için çiftçilerin mağdur olduğunu, aynı zamanda tezgahlarda fiyatların çok yüksek olduğu için tüketicilerin de bu fiyatlardan şikayet edip alamadığını duyuyoruz. Bir an önce yetkililerden bu sorunların çözülmesini talep ediyoruz.
Şu anda Ödemiş'te Yolüstü köyünde elli kişilik bir işçiliğimizle beraber patates sökümünde bulunuyoruz. Patates yerinde, daha doğrusu tarlada bir lirayken buradan İzmir'e gidesiye kadar arada nakliyecisi olsun, komisyoncusu olsun, haldeki çalışanlarıyla birlikte fiyat dört liraya beş liraya buluyor. Ee, tüketicinin zor durumda olduğunu biz de biliyoruz ama bu fiyatların böyle olması normal. Çünkü e, arada komisyoncular ve nakliyeciler var.
Kaymakçı Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Raşit Tatlı. Son günlerde büyük şehirlerde yaşanan ürünlerin fiyatlarının artışı yönünde, yüksek maliyetli artışları yönünde e, haberler yapılmakta. Bunun bizce iki nedeni var. Bir, üretici tarafı, iki, e, nakliye komisyoncular tarafı. Biz üretim tarafında maliyetlerin, mazotun, gübrenin, elektriğin yüksek olması, İkinci yönünde de komisyon ve nakliyecilerin arada çok el değiştirip İzmir halkının veya tüm Türkiye halkına ulaşırken yaşadığı e, komisyoncuların bindirme maliyetleri çıkıyor. Ve rakamlar köyde bir lira, şehirde dört lira. Bu şekilde bu aracılar, komisyoncular kazanıyor bu parayı. Bunun daha sık denetlenmesi lazım ve üreticinin yanında olup direkt üreticiden alıp İzmir veya İstanbul, Ankara neyse büyük şehirlerin bu şekilde tüketicilere ulaşması daha sağlıklı yönde ulaşması ve fiyatların düşürülerek ulaştırması daha mantıklı diye düşünüyorum.
Dayı başa gidiyor. On milyon dayı başa alıyor bizim.